Ben ve arkadaşım 52. ve 53. TÜBİTAK Lise Öğrenciler Araştırması Projeleri Yarışması'nda Türkiye'de coğrafya dalında birinciliği elde ettik.
Bölgemizde enerji ihtiyacını karşılayabilmek için bölgemizde bir güneş paneli tesisi kurduk. Ayrıyeten de Bayburt hayvancılıkta da ön plana çıkan bir şehrimiz. Bölgedeki büyükbaş hayvanları tek bir mandırada toplayıp buradan onların gübrelerini biyogaz tesisimize taşıyarak elektrik ve ısı enerjisi üreteceğiz. Aynı zamanda bölgemizde akıllı seralar da mevcut. Bu seralar sayesinde bölgemizde üretimi zor olan ürünlerin kolaylıkla yetiştirilmesini sağlayacağız. Son olarak da tarım arazilerimizde son model otomasyon sistemlerinin üretimini sağlayacağız.
Bu tarz ülkemizi geliştirecek, daha ileriye taşıyacak projelerin artmasını hem öğretmenlerin hem öğrencilerin desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. İnşallah ülkemizi daha güzel yerlerde göreceğiz. Öğrencilerimle gurur duyuyorum.
Esat küçüklüğünden beri sürekli başarılı olan bir çocuktu. Lise 3'ten itibaren Mehmet hocamız sağ olsun onun desteğiyle iki tane projeye girdiler ve ikisinde de Türkiye birincisi oldular. Bu da bizim için çok büyük bir gurur.
Eğitime yapılan hiçbir yatırımın boş olmayıp çocuklarımızın geleceğine yapılmış olan bir yatırım olarak düşünüyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Muhammed çocukluğundan beri çok başarılı bir çocuktu. Projeleri Türkiye birincisi oldu öğretmenleri sayesinde. Başarılarının devamını diliyorum.
2 yıl üst üste Türkiye birinciliği kazanarak bizleri onur eden sevgili öğrencilerimi ve kıymetli öğretmenimi tebrik ediyorum. Destek bizden, başarı öğrencilerimizden şiarıyla çalışıyoruz. İnşallah artan desteklerimizle başarılar da gelecektir.